Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Super Simon Says oynayacağız. Bu oyunda Simon'un dediklerini yapmak zorundasınız ve şu an ben Simon oldum. Videoyu biraz geç başlattım, ondan şey oldu. Şimdi diyoruz ki ne diyeyim? 7 eksi 5'e üzerine gitme diyelim. Yani 3'ün üzerine gitme diyelim. Yok, 3 olmuyor, 2 oluyor, pardon. Matematiğim bir anda patladı. Şimdi Simon diyor ki 4 çarpı 2'ye, yani 8'e gitmelerini istedim şu anda. <laughs> Yanlış bir ya. Simon söylemiyor. Devam et. 4 çarpı 2. 4 çarpı 2 üzerine gidin lütfen. Tamam ya, tamam bildiler. Simon diyor ki devam et. Simon diyor ki 6'ya devam et. Yani 6'ya gitmelerini istedim. Şu anda yapmaları lazım. Tamam, yaptılar. Şimdi Simon söylemesin. Peki 6 olan bir şey var mı burada sonucu? 8 eksi 5 üzerine git. Yani 3'ün üzerine gitmemi istedim ama yapmamaları lazım. Tamam, yapmadılar. Devam etme. 6 bölü 2. Tamam, ikisi kazandılar. Yalnız şunun ben şu kahverengilerin matematiğinin olmadığını düşünüyorum. Çünkü ne derse onu yaptım. Mesela 4 çarpı 2 dedim, onu bile biliyorum. Good job mat. Matematiğin iyi mi? Bence değil. Bence orada matematik de demek istemedi ama neyse. Me, no. Roblox. Bak burada Roblox yazısı var. Şimdi biz oyuncuyuz. Tamam, hadi başlayacağız. Şimdi bunun Simon dediklerini yapmamız lazım ama Simon demediklerini yapmamamız lazım. Şimdi bak B'ye git diyor ama Simon demediği için B'ye gitmememiz lazım. Bak şimdi B'ye gidenler öldü mesela. Şimdi ne diyeceksin? Onu söylesen. Simon diyor ki L'ye gitme. Şimdi bak L'ye gitmemiz lazım çünkü Simon diyor. <laughs> Öldü hepsi. Şimdi bak sadece 3 kişi kaldık. R'ye git diyor. R'ye gittim. Şaka şaka. Şaka yaptım. Yani fake de atabiliyoruz bunlara.
Simon diyor ki bir O'ya git. O'ya gittim, tamam. Şu an O'nun üzerindeyim. <laughs> X'e git. Tamam, X'e gidelim. Hop, şaka. Tamam. Hadi bak, kazanacağız be. Simon diyor ki R'ye gitme. Zaten R'nin üzerinde değiliz. Sıkıntı yok. Bizi öldüremeyeceğin gibi duruyor. Simon! Simon! Simon L'ye gidiyor. Şimdi L'ye gitmemiz lazım çünkü Simon diyor. Tamam, zaten çoğu kişi biliyordur bunu. Sıraya dizilmişiz bir yerde. Aa, kazandık, bitti oyun. He, za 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 za. Aa. Tövbe tövbe. Neyse. Öldüremedim. Bak şimdi kazandık. 38 winimiz oldu. Ben bu oyunu daha önceden oynadığım için biliyorum. Bu oyun için Simon kimmiş? Remaz 321 Go diye birisi. Bu oyunun teması neymiş? Neymiş? Yılanlar ve merdivenler. İkisi o kadar alaka. Lan ne diyor? Tövbe tövbe. Simon merdivene çık diyor. Tamam, çıktım. Abi beni de. Tamam, bir tane merdivene çıktık. Oldu, tamam. Bir yılanın üzerine git. Bak şimdi gitmememiz lazım çünkü çünkü Simon demiyor bunu. Ben niye anlatıyorsam. Hadi oynayacağım. Simon merdivene çıkmayın diyor. Bak şimdi fake atacağım. Hop. Aha. Yılanlar ne yapıyor lan? Simon diyor ki bir yılanın üstüne gitme. Tamam, ben de merdivenin üstüne giderim. Ne yapıyorsun lan? Bak ben en üstteyim, sen en alttasın. Bu da benim üstüme çıktı. Bir merdivene çık diyor. Bak şimdi fake atacağım. Hop. Fake. Simon merdivene çık diyor. Tamam, çıktım merdivene Simoncum. Umarım başaracağız. Simon diyor ki bir yılanın üzerine git. Tamam, gittim. Sanki azıcık beyaza değiyormuşum. Yok, değmiyor. Bir yılanın üzerine git. Bak şimdi fake atacağım. Hop. Aha.
Umarım yes, kazandık. O bizi öldüremedi. Görüyorum ki bizi öldüremedim. Öldüremedim. Ne? Tövbe. Şunu şey yapalım da şuradan şey çıkmasın ya. Hey, let's go rip repa in Brohan. Bu oyun için Simon ben olmayayım. Ya niye ben oluyorum? Ben Simon olmayı sevmiyorum ya. <laughs> Neyse oynayalım. Tema neymiş? Dünya. Dünya neymiş? Abi ya ki ben bunu hiç oynamadım ya. Benim bir de coğrafyam çok iyiydi ya. <laughs> Coğrafyam çok iyidir. Türkiye'nin başkenti Samsun'dur. Kuzey Amerika'ya gitmeyin. Kimse Kuzey Amerika'ya <laughs> gitmeyin dedim, gitti adam. Şimdi Avrupa'ya git. Avrupa'ya git. Gidin bakayım Avrupa'ya. Afrika'ya gittiler. Simon diyor ki Afrika. Simon Afrika'ya git diyor. Afrika'ya gidin. Oğlum ne yapıyorsunuz? Afrika orası mı lan? Öldü bak bak. Şunun coğrafyası aşırı iğrenç. Simon Afrika'ya gitme diyor. Ne yapıyorsun lan? Peynirsiz. Bak öldü. Simon Avustralya'ya git diyor. Şimdi bak Avustralya'ya gitmeleri lazım. Ama Avustralya'nın yerini bulmaları lazım. Bak hepsi öldü. Bak Avustralya'yı kimse bilmiyor nedense. Aşırı kolay bir yer. Aslında orası okyanus ya ama Avustralya diye geçiyor, neyse. Kazandım bak. Simon olarak kazandım ilk defa. Oyun başlamak üzere. Bu oyun için Simon ben olmayayım. Tamam, Jimmy diye birisi oldu. Mr. Beast oldu. Mr. Beast. Abi beni lütfen öldür. Bu oyunun teması hayvanı bulmamız lazım. Hayvanlar arasında şeyim iyidir. Çünkü ben de bir hayvan. Şaka lan şaka. Tamam, şimdi başlıyoruz. Tyrannosaurus ne lan? Bu bir şey ya. Bu bir dinozor. Ama hangi dinozor bu? Bu T-Rex değil miydi lan? Ama o T-Rex'ti ya. Ben yanlış şeye gittim. Bak insanlar bizi kandırdı. İnsanlar kötüdür. Dındırı dın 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 dın. Şimdi diyor ki inek üzerine gitme diyor. Yani ineğin üzerine gitmemesi lazım. Yani bak şurada inek var. Ma.
Simon bizi yaktın Simon, yaktın. Ya niye şu Tina Surakarus çok sarı bir şey ya. Oğlum alınmıyor lan. Tamam. Tamam şimdi ben size bir map'i gezdireyim. Map'te gezilecek bir yer yok aslında. Şurada trambolinler var. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Tövbe. Bak şurada günlük para sandığı diye bir şey varmış. 2 coin verdi bana. Çok yakında geliyormuş bunlar da. Bak bir Icra Bayit diye birisi kazanmış. Burada ayarlar var. Ses efektleri falan. Tamam. Şimdi oyun tekrar başlayacak. Gelelim biz. Bir sonraki oyun başlamak üzere. Başlasın canım. Simon ben olmayayım. Old Pro Gamer ol. Gamer. Bakalım tema ne? Tatiller mi? Tatile çıkalım. Tamam, umarım ölmeyiz. Burada sepet var. Burada yılbaşı ağacı var. Burada hindi var. Burada tavuk mu hindi mi? Paskalya'ya, şimdi Paskalya'ya gitmememiz lazım. Tamam. Burada bal kabağı var. Burada da pasta var. Rob rob. <clears throat> Sesim gitti lan. Doğum gününe gitmemeni söyledi. Doğum gününe gitmeyelim. Abi içinden bakıyor bir de evi gibi ya. <laughs> Tipe bak. Hindi nom nom. Şükran gününe git. Şükran günü ne lan? Oğlum Şükran günü bak. O cadılar bayramıydı. Aa, Simon oyundan ayrılmış lan, ne şanslıyım be. Simon bildiğin beni seviyor. Şimdi Nisa, Lemon ve Nahir Kyot diye birisi kazanmış. Buradan çıkmak çok zor nedense. Biliyorum video ile bir alakası yok ama sadece söyleyeyim dedim. Bu son tur olsun, sonra da videoyu bitirelim. Bu oyun için son ben olmayayım. Lemon. Tam limon oldu. Bak şurada top var. Ne? Müzikli sandalyeler. Ha bu şey sandalye kapmaca değil mi lan? Sandalye kapmaca oyununda bir numaraydım. Hep bir numaraydım. Simon koltuk bulma diyor oğlum. Ya ben zıplamaya çalıştım, zıplamadı.
Ya ben çıkıyorum ya, neyse. Evet arkadaşlar, bu oyun da bu şekildeydi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada düzenli video atmak, neyse o konuya geçmeyeyim şimdi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hadi bu oyunda böyle <laughs> bekle, ben niye her şeyi tekrarlıyorum? Evet arkadaşlar, hadi bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O kadar uzun süredir video çekmiyorum ki çıkış yapmayı unutmuşum. Hadi bay bay.